Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan, yılın dördüncü enflasyon raporunun tanıtımı amacıyla Cuma günü düzenlenen bilgilendirme toplantısında yaptığı açıklamalarda iki bin yirmi beş yıl sonunda enflasyonun yüzde otuz bir ile yüzde otuz üç aralığında olacağını tahmin ediyoruz. iki bin yirmi altı sonu için ise tahminlerimiz enflasyonun yüzde on üç ile yüzde on dokuz aralığına gerileceğini işaret ediyor. iki bin yirmi beş, iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi yılları için enflasyon ara hedeflerimizi sırasıyla yüzde yirmi dört, yüzde on altı ve yüzde dokuz olarak koruyoruz dedi. Cuma gününe hafif alıcılı bir başlangıç yapan BIST yüz endeksinin gün içerisinde on bin sekiz yüz altmış sekiz on bir bin doksan iki bölgesi aralığında geniş bir bantta dalgalandığı ve günü yüzde bir nokta otuz dört değer kaybıyla on bin dokuz yüz yirmi dört puandan tamamladığını gördük. Sektör endeksleri arasında Cuma günü en fazla değer kazanan yüzde bir nokta doksan dört ile madencilik olurken en çok değer kaybeden sektör ise yüzde üç nokta seksen dört ile iletişim oldu. Küresel piyasalarda risk iştahının seyrine ve kısa vadeli teknik göstergelerin görünümüne bakıldığında BIST yüz endeksinin yeni işlem gününe hafif alıcılı bir başlangıç yapabileceğini tahmin ediyoruz. Bugün yurt içerisinde açıklanacak olan Eylül ayına ilişkin sanayi üretim endeksi verisi yakından takip edilecek. Ayrıca BİM ve Doğuş Otomotiv şirketlerinin finansallarının açıklanması bugün bekleniyor.